Hepinize merhaba arkadaşlar. Size söz vermiştim en son. Abone olup like atarsanız size ne vereceğimi hatırlayın. Tabii ki de bilgisayardan hack, Roblox'ta hack yapmayı öğretecektim. Şimdi o videoyu çekiyorum. O videoyu çekeceğim şimdi ben. Ay. Aramadan arkadaşlar. Evet. Şunu götürelim. Şu aramaya girdikten sonra buraya A U T boşluk yapman cilic cili cilic cilic ker yazıyorsunuz. Ker. Sonra tıklıyorsunuz. Bu çıkıyor. Sonra burayı 0 yaptıktan sonra buraya basıyorsunuz. Bak. Buraya iki tane 0 yaptıktan sonra eksi işaretine basıyoruz. Evet, bastığımıza göre hemen siz Google'dan girin. Ben yüklediğim için burada çıkıyor. Buraya giriyoruz. Buraya girdikten sonra oyuna girmeliyim. Bir dakika. Bu hack çalışmayacak. Hepsini tekrar yapmalıyım. Bir dakika, hemen videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şey yaptım. Kanalım ismi o yüzden Pembe Ekre bu arada. Pembe Roblox. Evet arkadaşlar, şimdi hack'i yapmaya başlıyorum. O şeyi yükledikten sonra buraya Roblox'un işareti gelecek. Buradan üstte FPS kapa gireceksiniz. Buradan 30 yapacaksınız. 30 yaptıktan sonra Autoclicker'a girip buradan yapacaksınız. Sakın bir şeye dokunmayın. Sonra 2'ye basın. Buradan ayı, dondurma ya da pizza alabilirsiniz. Ben pizzayı seçiyorum. Şimdi duvarların içinden geçeceğim. İyi izleyin. Gördünüz mü? Duvarların içinden geçiyorum.
Bakın şimdi. Daha da değişik bir şey yapacağım. Ben bir yer biliyorum. Burada benden size rahmet olsun. Şöyle geliyoruz. Şöyle. Geldikten sonra atlıyoruz. He, tamam, tutmadı. Siz de belki tutabilir arkadaşlar. Siz de belki tutabilir belki. Ben de tutmadı ama ben yine de deneyeceğim hep. Bir kere yapmıştım ben. He. Oyun başladı. Neyse ben şuraya saklanayım. O aramda size o başka videoda veririm. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.